İçeride dışarıda savaş politikasıyla şimdi ırkçılığı, milliyetçiliği, şovenizmi yükselte yükselte bir müddet götürür. Sonra ne olacak? Hadi 90 gün daha o hali uzattın. Hadi 6 ay daha. Ne yapacaksın sonra? O hale dayanarak mı hep ayakta kalacaksın? Bir gün o da bitecek. Ne yapacaksın? Ülkeyi nasıl yöneteceksin? Bak zor gücü, sopa olmasa artık ayakta duramıyorsun. Gördün mü? Hani ileri demokrasi? Hani o halle ülkeyi yönetmek insafsızlıktı, vicdansızlıktı. Bak nereden nereye geldiler. Şu anda zor gücü, cop gücü, panzer gücü olmazsa bir gün orada duramayacaklarını biliyorlar. Halkı baskıyla ayakta tutabiliyorlar iktidarlarda. Medyaya yönelik bu kadar kapatmanın nedeni budur. Yalanları, riyakarlıkları ortaya çıkmasın diyedir. Şu konuşmamızı yayınlayabilecek medya kanalı kalmadı artık. Ama zannediyorlar ki halk gerçekleri havuz medyasından canlı duymayınca herkes AKP'li olacak zannediyorlar. Kim bunlara bu aklı vermişse? Zannediyorlar ki şu televizyonlar, gazeteler kapanınca 3 gün sonra herkes Tayyipçi olacak. Biri bunları kandırmış herhalde. Çünkü bunların en zayıf noktası bu, kandırılmak. Önüne gelen bunları kandırdı, giden kandırdı. Dünyanın en saf hükümeti, en keriz hükümeti. Kusura bakmayın. Bir tek biz kandıramadık. Gerçekçiyiz, hakikiyiz. Doğruyu söylüyoruz. İçimizden gelen ağzımızdan dökülüyor. Neyse oyuz. Ama bunları kandırmak isteyen herkes parmağında oynatmış. Peki suçlu kim? Suçlu yine millet. Suçlu gariban öğretmenler, hakimler, savcılar, doktorlar, mühendisler, öğrenciler. Suçlu bunlar. Kandırılan onlar, cemaati büyüten onlar, cemaati bu noktalara getiren onlar, devleti parsel parsel bunlara peşkeş çeken bunlar. Sonra bir cümleyle yırtı veriyorlar. Kandırıldık diyorlar. Kusura bakmayın. Bedelini kim ödeyecek? Alevi öğretmen, Kürt öğretmen, solcu, işte cemaate selam vermiş, yurdunda kalmış, okulda kalmış, gariban memur, polis. Bunlar ödeyecek bedelini. Ama en büyük suç, en büyük suçlu memleketin başında memleketi yönetmeye devam edecek. Bakın bunlar er veya geç ortaya çıkacak. İşte darbe ile mücadele ediyoruz adı altında bizlerle mücadele ediyorlar. Asıl darbeye karşı direnen demokrasi güçleriyle mücadele ediyorlar. Ortada darbeyle mücadele falan yok. Ya defalarca sorduk. Nerede bunun siyasi ayağı ya? Darbe gerçekleşseydi, bunlar başarılı olsaydı kim bakan olacaktı? Kim başbakan, kim cumhurbaşkanı olacaktı ya? Vali olacak olanlar kimlerdi? Niye bunları açıklamıyorsunuz?
Bilmem 92 senesinde, 85 senesinde cemaatin dershanesine gitmiş bir öğretmene yakasına yapışıp işten atıyorsun. Tamam. Cemaate bilmem bankasından, Bank Asya'dan havale yapmış ya. Suçu bu, havale yapmış. Memuru işten atıyorsun. Tamam hadi. AKP'nin içinde kaç tane darbeyi haber alan veya darbenin içinde olan milletvekili var? Kaç tane? Niye açıklamıyorsunuz? Niye? İş garibana, fakir fukaraya gelince aslan kesiliyorsunuz. Darbeyi eniştemden öğrendim diyor. Yalan. Külliyen yalan. Darbeden senden, benden, enişteden, MİT'ten önce haberi vardı. Her şey bir bir artık ortaya çıkıyor. Bunlar artık konuşmanın zamanıdır. Darbenin istihbaratını alacaksın önceden, tedbirini alacaksın. 225 insan yaşamını yitirecek, sırf sen kendi iktidarını sağlamlaştır diye bir darbe tehdidini önlemek yerine harekete geçmelerini bekleyeceksin. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük kumpaslarından biriyle karşı karşıyayız. Darbe içinde darbeyle karşı karşıyayız. Bu hakikati herkes şu koridorda konuşuyor da kimse şu mikrofonda, kürsüde artık konuşmaya cesaret edemiyor. Biz de konuşmasa kim konuşacak? Bu hakikatler hep sır olarak, kulis bilgisi olarak mı kalacak? Şu darbecilerin isim isim elinizde olduğunu artık günler öncesinden listelerin elinizde olduğunu herkes biliyor artık. Yok efendim darbe gecesi eniştemden duydum. Bırak artık. Kim var AKP'de? Darbenin içindeki bakanlar kim? Senin bilgin vardı madem. Neden 225 insanın ölümüne göz yumdun? Neden parlamentonun bombalanmasına göz yumdun? Neden darbe girişiminde bulunanları teşebbüs aşamasında içeri almadın? Hesabına geldi çünkü. Böyle olursa işte memleketi yıllarca o halle kanun hükmünde kararnameyle yürütürüz. Milletin işte canı pahasına ortaya koyduğu direnişi de sahiplenir, buradan alır. Yıllarca memleketi götürürüz. Hesap bu. Bunu bozan, oyunu bozan, bunu teşhir eden tek parti biz olduğumuz için de işi gücü bırakmış bizle uğraşıyorlar. Belediyelerimizle, vekillerimizle, çalışanımızla, gece gündüz bize karşı, dostumuza karşı, arkadaşımıza karşı, bize selam verene karşı devasa bir operasyon yürütüyorlar. Ama tek bir arkadaşımız bile bu hakikati, bu gerçeği unutmadan mücadele etmeye devam edecek. Biz ne darbeden ne diktatörlükten yana olmadık. İşin hakikati, gerçeği budur değerli kardeşlerim. Evet, bir darbe gerçeği var. Darbe bir senaryo değil, hakikat. Ama buna karşı alınan tedbir büyük bir senaryo.
Büyük bir operasyon. Ve bu operasyona muhalefet partileri de dahil olmuştur. O yüzden sarayda biz yokuz, onlar var. O yüzden Yeni Kapı'da biz yokuz, onlar var. Oyunu bozan biziz çünkü. Bu hakikatin üstüne gitmeye devam edeceğiz. AKP'nin içindeki darbeciler kimdir? Bizim dokunulmazlıklarımızı böyle kaldıranlar rahat rahat. Hadi bakalım AKP'nin içindeki darbecilerin dokunulmazlıklarını kaldır. İsim isim açıklayın bakalım. Bize dava açmak kolay. 550-560 dava açılmış bizim hakkımızda. Konuşmalarımızdan dolayı. Eğer darbe girişimi vatana ihanetse kaç vatan haini var içinizde? Ey AKP'liler, ey Cumhurbaşkanı, nerede bunun siyasi ayağı? Niye açıklamıyorsunuz? Neyi gizliyorsunuz? Tek bir siyasetçi yok muydu darbe girişimi içinde ya? Bir kişi ya, numune olarak. Yok. İşte bunların hepsi memleketin başına çorap örme operasyonlarının parçasıdır. Şimdi 32 bin kişi şu anda tutuklu. Darbe girişiminden dolayı. 32 bin. Bak, Türkiye'nin en kalabalık davası yanılmıyorsam Devyol davası 1500 kişilik, 1500 sanıklı bir dosya. En kalabalık bugüne kadar yapılmış duruşmaları 1500 kişilik. Ve zaman aşımından düşmüştür. 1500 kişi yargılanır mı ya bir dosyada? Her birinin ifadesini almaya kalksan zaten iki defa, üç defa savunmalarıyla zaman aşımı doluyor. 32 bin kişiyi tek dosyada birleştirmeye çalışıyorlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Cezalandırmayacağız demek. Oradan bir karar çıkmayacak demek. Darbeci kim? Gerçek ne? Hakikat ne? Orada ne döndü? Bilinmeyecek demek. 32 bin sanıklı dosya mı olur ya? Binlerce, on binlerce kişinin savunmasıyla, ifadesiyle o keşmekeş kaos içerisinde hakikat ortaya çıkar mı? Çıkmaz. Dertleri de bu zaten. Çıkmasın istiyorlar. Hakikat çıkmasın istiyorlar. Asıl darbe içinde darbeyi kimler yaptı? Bunlar duruşmalarda ortaya çıkmasın istiyorlar. Biz bunların üstüne gitmeye devam edeceğiz. Sesimiz, gücümüz yettikçe. Parlamento halkın iradesidir ve biz halkın iradesini ayaklar altına aldırmayacağız. O halde kanun hükmünde kararnameyle memleket yönetemezsiniz. Parlamento kapalıdır diye kanun hükmünde kararname çıkardınız. Şimdi parlamento açık. Ne var? Ne gerek var kanun hükmünde kararnamelere? Çünkü parlamentoyu artık ayak bağı olarak görüyor. Ayak bağı. İnanın ki parlamento onun için bürokratik bir engel.
Ne güzel işte, istediği kanun hükmünde kararnameyi yazdırıyor bakanlara. Getirin diyor, imzalayalım, imzalayıp istediği kanunu çıkarmış oluyor. Şimdi parlamentoya sevk etse komisyona gidecek, tartışmalar olacak, basın eleştirecek, halk bilmem duyacak, sonra genel kurula gelecek, günlerce tartışılacak. Bak bunun adı demokrasidir normalde. Böyle parlamentolar böyle işler zaten. Biraz zahmetlidir ama demokrasi budur. Halk katılacak, medya izleyecek, vekiller burada eleştirecek, görüş öneri sunulacak. Biraz uzun sürer ama ortak bir akılla doğru rotaya girilir en azından. Bak bunu yapmıyor. Yüzlerce kanun maddesi çıkardı. Kanun hükmünde kararnameyle. Anayasaya aykırı. Bunu da Adalet Bakanı olacak şahıs söylüyor. Kanun hükmünde kararname anayasaya da aykırı olabilir diyor. Kabul ediyor yani. Anayasayı da ihlal ettiklerini kabul ediyor. Anayasada temel hak ve özgürlüklere kanun hükmünde kararnameyle dokunulamaz, sınır bile getirilemez denmesine rağmen bütün temel hak ve özgürlükleri kısıtladılar. Memlekette gösteri yapamıyorsunuz. Mitingler yasak, yürüyüş yasak, basın açıklaması yasak, medya yok. Kimse nefes alamıyor artık. Ve kendisi hiç sıkılmadan parlamentonun açılışında şunu söyleyebiliyor. Efendim bakın diyor, kayyum atadık. Eskiden topladıkları kalabalıkların artık onda biri bile toplanmıyor. Ya sen devlet imkanıyla insanlara, memurlara mitinge katılma zorunluluğu, ücretsiz ulaşım, ücretsiz döner, ücretsiz ayranla mitingler yaparsın. Bizim mitinglerimiz gazla, copla, panzerle, kurşunla yapılıyor. Yasaklı. Ve kıyaslıyor. Bakın görebiliyor musunuz buradaki hinni, cinni görebiliyor musunuz? Memlekette estirdiği devlet terörünü bir abrakadabrayla gözlerinin önünden saklamaya çalışıyor. Böyle bir ortamda miting mi olur, yürüyüş mü olur? Halk buna rağmen canını ortaya koyarak elinden geldiğince direniş ortaya koyuyor, sergiliyor. Ve yapacağız. Ne kadar gücümüz varsa. Efendim Demirtaş sokağa çağırmışmış. Tekrar çağırıyor. Sokak meşrudur. Zulme karşı direniş meşrudur. Haktır. Sana meşrudur da bize meşru değil mi? 15 Temmuz darbesine karşı sokağa çıkana meşrudur da kayyuma karşı vekil tutuklanırsa sokağa çıkacaklar gayrimeşru mudur? Herkesin iradesi saygındır. Halk demokratik tepkisini her yerde barışçıl çerçevede gösterme hakkına, hukukuna sahiptir ve asla vazgeçmeyeceğiz. Aman aman bunlar efendim sokak tehlikelidir falan filan diyecekler. Kanmayın bunlara.
Sokak demokrasinin en meşru alanlarından biridir. Sokağın gasp edildiği, yok edildiği yerde demokrasi olmaz. Demokrasi sandıktan ibaret değildir. Günlerce sokaklarda, meydanlarda 24 saat durmaya devam edin diye çağrı yapanlar, şimdi Demirtaş efendim sokağa çağırdı, yine ortalığı kana bulayacak diye beni suçlayıp kitlemizi baskı altına almaya çalışıyor. Hayır, sakın. Kanmayın bunlara. Sokak meşrudur. Herkese meşrudur. Zulme karşı direnmek isteyen herkes için sokak gösteri meşrudur. Yeter ki meşru çerçevede, barışçıl çerçevede ama direnişçi bir şekilde zulme karşı da dimdik durarak, bedel ödemeyi de göze alarak bu mücadeleyi sürdürelim. Zaten memleketin şu anda parlamentoyla birlikte düzelme şansı yok ki. Keşke olsa. Parlamentoyu istediği saatte açıp istediği saatte kapatıyorlar. Saraydan bir talimat geliyor, kapatın, kapatılıyor. Başlayın, başlıyor. Amele gibi. Zannedersin kabala vermiş, burada işçi çalıştırıyor. Yaklaşım bu parlamentoya. Buradan demokrasi, yeni anayasa, özgürlük çıkar mı değerli kardeşim? Elimizdeki güçle, elimizdeki bütün imkanlarla parlamento içinde, parlamento dışında direnmeye devam edeceğiz. Bunun dışında her türlü yol bizleri, halkı daha büyük tehlikelerle baş başa, karşı karşıya bırakır. Zaten memleket siyasi krizde. İşte bugün Başbakanın açıkladığı verilerle ortaya çıktı ki ciddi bir ekonomik kriz de var. Büyüme rakamları 4,5'tan 3,2'ye çekildi. Bunu da zafer olarak sunuyor.